Yeah.
Wizard auf dem Beat.
Nasıl bu kadar iyi bilirsin? Eksik yanımsınız sanırım. Kelek değil mi? Sana anten sapanla zımbaları. Tanımaz harbici kankaları. Trap bunu ben aldım ve salmam direksiyon. Çift parantez manitamız gibi de herkes. Ağızlarına aç bakalım piç ağzını bir anlıyor inan, güvenim düşmedi asla bir yüz verdik ama tamam şımarma. Sokak stil bura olmaz para. Benim şavarma ver borcunu ver yapma yapma. Konuşun sikime doğru. Paket yapın maske Mercedes na transfer aksan keke ciyen çıkar. Başım kan sever beni düşer Hatun taş öyle bir potaya böylesi. Street maç var taşağımız XX large.